Herkese merhaba, ben Berkay Mudrisler. Türkiye'nin satılık lüks evlerini gezen kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Bursa İznik'teyiz. Çandarlı Mahallesi'ne geldik. Sizlerle birlikte bu arkamda gördüğünüz çiftlik evini ve çiftliği gezeceğiz. Çiftliğin bilgilerini vermek istiyorum. Çiftlik toplamda otuz beş dönümlük bir araziye sahip. Şöyle Mehmet geçeyim hatta. Hemen girişinizde bir misafir eviniz var. Onun yanında yem deposu bulunuyor. Ayrıca çiftliğin içerisinde iki tane de safkan İngiliz atınız var. Evin bilgilerine gelirsek de ev toplamda dört yüz elli metrekarelik bir brüt alana sahip. Toplam dört odası, bir tane salonu bulunuyor ve şu anki çiftliğin tamamen çiftliğin satış fiyatı on milyon sekiz yüz elli bin T L. Ayrıca bu evi gezmemizde her zaman olduğu gibi Emlak Toptancısı Gayrimenkul Şirketi'ne de teşekkür ediyoruz. Hemen evin satış linkini de aşağıda paylaşıyor olacağız. Giriş kısmından direkt başlayalım. Girişe doğru ilerlediğinizde, aslında şöyle söyleyeyim, girişe doğru ilerlediğinizde taş bir yol sizleri karşılıyor. Tamamıyla eve kadar bu taş yolla birlikte gelebiliyorsunuz ve geldiğinizde de evin önünde hemen bir adanız var. Bu adada da bir kartal heykeli koyulmuş. Hatta kartal ağzında da yılan görüyoruz. Evin bahçe bölümlerinde sık sık heykeller göreceğiz. Hemen başladığımız kısımda da bir iguana heykeli vardı. Onu da gösterebiliriz şöyle. Evet, evin girişine ilerlediğimizde ise evin taş bir ev olduğu zaten bu açıdan belli oluyor. Dış cephesini sonradan konuşacağız. Hemen bu taş görüntünün yanında da ahşap sundurma devam etmiş. Ayrıca evin hemen girişinde de şöyle gösterebiliriz. İki tane yine heykel sizleri karşılıyor. Çift kanatlı da bir kapı yapılmış. Buradan bu kapıyı açalım ve içeriye başlayalım.
Evet, içeriye geldik. Şöyle kapımızı kapatalım ve turumuza başlayalım. Öncelikle sol tarafta bir vestiyer yerleştirilmiş. Hemen sağ tarafımızda ise akıllı ev sistemini, şöyle açayım hatta, salon, yatak odası, bütün odaları kontrol edebildiğiniz sisteminiz bulunuyor. Altında da klima ünitesini görüyoruz. Vestiyere doğru devam ettiğimizde de ben şu tasarımı sevdim. Vestiyer devam ediyor ve bir basamak var. Yani ayakkabılarınızı rahat giyebilmek adına güzel bir tasarım olmuş. Hemen üstünde de evin genel ahşap tasarımına uygun bir tasarım devam ediyor. Öncelikle Mehmet, çok fazla detayın olduğu bir karşılama antresindeyiz. Öncelikle tavanı göstermeni istiyorum. Tavan tamamıyla bütün evde ahşap geliyor ve spot gömülü aydınlatmalar yerleştirilmiş ve devamında da muhteşem bir avize var. Biliyorsunuz avizeleri göstermeyi seviyorum ancak bu avize gerçekten şık duruyor. Hemen karşımızda ise giriş kapısının hemen karşısında ise ahşap bir dresuar yerleştirilmiş. Hemen üstünde ahşap çerçeveli bir ayna yerleştirilmiş. Hatta Mehmet'e yine el sallayabilirsiniz. Hemen bu ahşap aynanın yanında da iki tane şık apliğiniz var. Bence çok güzel bir detay olmuş. Yani evin genel tasarımına tamamıyla uyuyor.
Aplikler çok uyumlu gerçekten avizeyle.
Yani genel olarak giriş kısmındaki ahşap tasarımı çok uyumlu. Burada bir detaydan daha bahsetmek istiyorum. Çift sıva çalışması yapılmış. Yani bir Venedik sıvası uygulanmış. Çift renk vererek güzel bir görüntü oluşturulmuş. Şimdi evin bu kısmında odalarımızı göreceğiz. Ondan sonrasında ise salona geçeceğiz. Öncelikle misafir yatak odalarıyla başlayalım. İlk odaya giriyoruz. Girdiğimizde ortada iki kişilik bir yatak yerleştirilmiş. Yine ahşap başlığı ve ahşap komodinleri var. Girişte de bahsettiğimiz gibi tavan gömülü spot aydınlatmalar ve giriştekine çok benzer ve gerçekten evle çok uyumlu bir avize yerleştirilmiş. Ayrıca hemen yatağın karşısında ve yanında da dört kapaklı bir dolap bulunuyor. Odadan çıkmadan önce şunu söylemek istiyorum. Çift taraflı pencere yerleştirilmesi de ayrıca odaya bir ferahlık katmış, doğal ışık almasını da sağlıyor. Şimdi buradan diğer misafir odasına geçelim. Evet, girdiğimizde yine ortada çift kişilik bir yatak var ve üç kapaklı bir dolap görüyoruz. Diğer avizelerden farklı bir avize yerleştirilmiş. Odalar aslında birbiriyle benzer. Yani yatak koyulmuş ve dolap koyulmuş. Bunlar misafir odaları. Buradan devam edelim. İlk ortak banyoya geçelim. Şöyle içeriye giriyoruz. Banyoya girdiğimizde hemen sol tarafımızda asma bir lavabo yerleştirilmiş. Hemen onun üstünde de ışıklı bir ayna görüyoruz. Bunu daha önce görmüştük ancak burada şöyle bir detay var. Elinize bu şekilde oynattığınız zaman açıp kapatabiliyorsunuz. Bence çok cool bir özellik. Hemen girişte aslında kapının direkt karşısında da jacuzziyi görüyoruz. Jacuzzi'nin yanında da musluğu ve krom aparatları, krom el başlığı devam ediyor. Ve jacuzzi'nin yanına yine bir niş yerleştirilmiş. Şöyle walk-in duşa girdiğimizde de şöyle göstermek istiyorum Mehmet, el ve yağmur başlığı var. Ayrıca hemen bu walk-in duşun yanında da bir nişimiz bulunuyor. Ancak Mehmet yaklaşabilir misin? Şöyle ben de geleyim.
Burada nişin iç kısmına farklı bir mermer çalışması yapılmış ve dokusunu bilmiyorum, oradan gösterme şansın yok, birazcık uzaksın ama güzel de bir dokusu var. Ayrıca
Sanıyorum bu jacuzzi'nin bulunduğu mermer dokusuyla benzer.
evet, aynısı, aynısı yapılmış. Ufak böyle kabartmalı bir mermer kullanılmış. Gerçekten şık duruyor. Ayrıca bu duşla alakalı benim dikkatimi çeken bir diğer detay da şu şekilde mermer bir şerit çekilerek buraya bir duş teknesi yapılmış. Yani herhangi bir metalik bir görüntü bu kısımda hoş durmazdı. Güzel bir çalışma olmuş bence. Şimdi buradan diğer odaya devam edeyim. Burada üçüncü misafir odamızı göreceğiz. İçeriye girdiğimizde hemen karşımızda iki kişilik bir yatak kullanılmış. Bu yatağın yanında da üç kapaklı bir dolabınız bulunuyor. Ayrıca diğer odalardaki gibi tavanda spot gömülü aydınlatmalar var, gösterebiliriz. Ve buradan da şöyle açayım en azından. Yine veranda alanına ve bahçeye çıkış yapabiliyorsunuz. Şimdi devam edelim. Buradaki diğer banyoyu göreceğiz. İkinci ortak banyoya giriyoruz. Girdiğimizde asma bir lavabo yerleştirilmiş. Hemen karşımızda da yine walk-in bir duş bulunuyor. Yağmur ve el başlığında ayrıca görüyoruz. Buradan şimdi benim bu evdeki en favori kısmıma geçiyoruz. Yani gerçekten özenerek yapılmış bir salon göreceğiz. Umarım siz de benim kadar beğenirsiniz. Evet. Salona girdiğimizde tamamıyla ahşap renklerin yoğun kullanıldığı ve ferah bir salona giriyoruz aslında. Salonda parça parça gideceğim çünkü çok fazla detayımız var. Öncelikle tavandan bahsetmek istiyorum. Tavan tamamıyla ahşap makasları açıkta bırakılarak hem yükseklik olarak yani yedi metrelik bir yükseklik sağlanmış hem de güzel bir görüntü yakalanmış.
Tavan aslında bana altı metre gibi geldi ama
Bana da göz kararı yedi gibi geldi. Bir de şunu söylemek istiyorum. Tavandan e, her zaman klasik söylediğimiz gibi yer seramikten Fransız parkeye dönmüş bu sefer. Bunu unutmadan söyleyeyim istedim. Mutfak ve diğer alanlarda ise seramik kullanılmış. Parça parça gideceğiz dedik. Öncelikle sol taraftan başlamak istiyorum. Solda Chester koltukların yerleştirildiği bir T V izleme alanı yapılmış. Ancak televizyon koyulmamış. İhtiyaç da duymamış olabilirler aslında. Duvar tamamıyla taş bir kaplama yapılmış ve iki tarafına da kütüphane yerleştirilmiş. Burada kumandayı görmüşken şunu göstermek istiyorum. Tavanda üç tane pervaneniz var elektrikli şekilde. Şöyle bastığınız zaman biraz yavaş açılıyor. Ancak elektrikli üç tane elektrikli pervanenizin olması da güzel bir özellik olmuş. Birazcık yavaş açıldı. Evet, bu oturma alanının devamında da şöyle gösterebiliriz. Sürgülü bir kapı ile birlikte hem veranda alanına çıkıyor hem de tamamıyla manzarayı görebildiğiniz güzel bir alana çıkıyor aslında.
böyle bir manzarada dört mevsim oturmak isterdim.
Hemen ya hem kışın hem yazın gerçekten güzel bir Yani zaman geçirebileceğiniz bir alan. Televizyona bile ihtiyaç duymamışlar. Ayrıca burada da veranda alanında da bir köpeğimiz de bulunuyor. Bol bol hayvanları da göstermeye çalışacağız. Bu koltuğun hemen yanında iki tane tekli koltuk yerleştirilmiş ve yerden tavana kadar giden taş bir şömine görüyoruz ve tamamıyla odunlarınız da hemen yandaki ceplere yerleştirilmiş. Gerçekten hoş duruyor. Biraz daha böyle kışın oturma yeri gibi yapılmış bence. Şöyle devam edelim. Devam ederken de Mehmet şunları da göstermeni istiyorum. Tavanlarda ahşap çerçeveleri uygulanarak güzel bir yine görüntü elde etmişler. Yani karşılıklı olarak da bunu görebiliyoruz. Hemen yemek masasının yanında da hatta büyük bir tanesi yer alıyor. Yemek masasına gelmişken yine ahşap bir masa uygulanmış, yapılmış. sekiz kişilik bir yemek masası, hemen yanında da yine ahşap bir konsol yerleştirilmiş. Ayrıca bu duvarda şöyle bir detay var, onu da göstermek istiyorum. Girişte de bu detayı görmüştük. Yine çift sıva uygulanması yapılmış. Buradaki duvarda bir Venedik sıva görüyoruz. Ayrıca oradan güzel çıktığına eminim. Burada üç tane ufak pencere yerleştirerek çift taraflı anlamda doğal ışık almasını sağlamışlar. Bence güzel bir detay. Şöyle mutfağa geçelim. Bu salondaki son kısmımıza geldik aslında. Ada tasarım bir mutfak görüyoruz. Burada ocağınız, davlumbazınız yer alıyor. Ayrıca evyeye geldiğimizde de güzel bir bilgi vermek istiyorum. Buradaki su tamamıyla dağdan akan su. Yani e, şehirde bizlerin para ödediği suyu burada direkt musluktan içebiliyorsunuz. Bu güzel bir detay bence. Ada tasarımda şunu da söyleyelim. Devam ederek buraya bir bar tasarımı yapılmış. Burada da fırınınızı, mikrodalganızı ve buzdolabını görüyoruz. Tabii kullanımda olduğu için ev bunları tek tek açıp ne yazık ki karıştıramıyorum. Evet, salonda söyleyeceklerimiz bu kadar. Buradan diğer şimdi ana yatak odasına devam edeceğiz. Ben bu salonu yani beğendiğim zaman söylüyorum. Gerçekten beğendim. Ebeveyn yatak odasına girdiğimizde hemen karşımızda aslında benim giyinme odacığı dediğim kısmı görüyoruz. Çift taraflı depolama alanlarınız yerleştirilmiş ancak tabii kullanımda olduğu için buraları gösteremiyoruz. Şimdi öncelikle ebeveyn banyosuna bir bakalım. Şöyle içeriye giriyorum. Girdiğimizde hemen yan tarafımızda siyah tonlarda bir asma lavabo kullanılmış ve hemen bu lavabonun üstünde de bu sefer ışıksız olan bir oval ayna yerleştirilmiş. Ayrıca buradaki musluğu da şöyle göstermeyi istiyorum. Gerçekten şık duran bir musluk var. Devam ettiğimizde de walk-in duşu görüyoruz. Yine siyah çıtalar kullanılmış. Şöyle içeriye doğru gireyim. Burada Vita'nın güzel bir ürünü kullanılmış bu arada Mehmet. Şöyle yakından da gösterebilirsin. Hem el başlığı hem de yağmur başlığı devam ediyor. Gerçekten güzel modları olan bir ürün. Burada da hemen walk-in duştan çıktığımızda da saunayı görüyoruz. Ebeveyn banyosuna yerleştirilmesi güzel olmuş. Ayrıca aralarda da yeşil led aydınlatmalar yerleştirilmiş. Buradan da yatağın olduğu, şöyle şurayı kapatayım. Yatağın olduğu kısma geçiyoruz. Çift kişilik bir yatak yerleştirilmiş. Bu yatağın arkasına da yine Venedik sıvı uygulaması yapılmış. Ayrıca burada ilgimi şu çekti. Plexi ve ahşap uygulanmış bir masa var. Ve en son olarak da bu odada söyleyeceğim.
Pırlanta görünümlü bir avizeniz yerleştirilmiş. Şimdi evle alakalı gezeceğimiz yerleri bitirdik. Salonda bulunan kapıdan veranda alanına geçelim. Orada buluşuruz. Veranda alanına geldik. Geldiğimizde de direkt şundan bahsetmek istiyorum. İçerideki tavan devam ediyor ve iki tane ahşap kolon yerleştirerek tavan uzatılmış buraya kadar. Yani tavanda da direkt çıplak şekilde yerleştirilmiş kalas ve kirişleri görüyoruz. Ayrıca hemen sol tarafımızda odalar bulunuyor. Misafir odaları hemen bulunuyor. Ve burada dış cepheden de bahsetmemiz gerekirse evin taş olduğunu söylemiştik. Taş ve ahşapın uyumlu şekilde yapıldığı bir yapı olmuş aslında. Şöyle devam edelim Mehmet. Burada ebeveyn odasının bulunduğu kısmı görüyoruz. Ayrıca dış aplik aydınlatmalarda odaların hemen dışında şöyle gösterebilirsin. Tamamıyla devam ediyor. Buradan şimdi şöyle devam edelim. Manzaraya karşı da yine bir kartal heykeli koyulmuş. Kartallar yüksekten uçar diyebiliriz. Şöyle devam ettiğimizde de yine bahçeyi ve yani aslında burada en önemli şey bu açıdan çok güzel gözüküyor. Tamamıyla ormanın içinde bir çiftliğe sahip oluyorsunuz. Hem de lüks döşenmiş bir eviniz oluyor. Ve aşağıdaki kısımları şimdi görmek istiyoruz. Aşağıda atlar, koyunlar, göletler, bir sürü şey varmış. Biz de sizle birlikte göreceğiz. Şimdi aşağıya devam ediyoruz. Evet, tekrardan selamlar. Çiftlik kısmına geldik. Geldiğimizde de öncelikle sağ tarafta koyunların otlak yeri bulunuyor. Şöyle gösterebiliriz. Biraz yukarıdalar ancak. Ve evle alakalı da şunu söylemek istiyorum. Evin tüm ihtişamı buradan belli oluyor aslında. Yani gerçekten güzel duruyor diyebilirim.
Ev şu açıdan gerçekten çok güzel. Yani yukarıda lüksü yaşayıp aşağıda doğallığı yaşayabiliyorsunuz.
Kesinlikle ve yani buradan çok daha iyi net belli olduğunu düşünüyorum. Ormanın tamamıyla içinde bir kısmınız var aslında. Bu çok güzel bir özellik bence. Şöyle sola doğru devam edelim. Burada bir göletiniz var. İki tane gölet alanı yerleştirilmiş. Bir tane de kangal köpeği oradan bize bakıyor. Çok rahatsız etmeyelim. Bu gölet alanının yanında da müştemilat koyulmuş. Onun yanında da yem deposu yerleştirilmiş. Buradan da atların bulunduğu kısma geçmek istiyorum. Burada iki tane safkan İngiliz atı var. Şöyle içeriye doğru gideyim, birazcık alan geniş olunca yürümekte zorlanabiliyor Mehmet.
Bu alanların adı sanırım padok olarak geçiyor, doğru mu?
Evet, evet on bir tane padok dediğimiz yer burası diye biliyorum ben de ama çok da emin olmadan söylüyorum. Şöyle girelim. Gel Mehmet. Evet, burada iki tane safkan İngiliz atınız var. Merhaba.
Onları da çok ürkütmeyelim tabii ama zaten ürkmüyorlarmış, alışıklar. Merhaba. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni yeme. <laughs> Beni yeme. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmazsanız seviniriz. Yeni bir bölümde görüşmek üzere.